Bu hafta Hesperit Merkür'den kaynaklı olarak vereceğiniz kararlarda eğer kendi ahlaki durum ve pozisyonlarınıza uygun olmayan kararlar almaktan kaçınmanızı tavsiye ederim. Çocuk evidir, sanat ve sanatçı evidir, spor ve sporcu evidir. Finansal riskli yatırım dediğimiz borsa, kripto para, döviz gibi konuları gündeme alan bir ev ve uçaktan başımıza ateşli silahların düşmesi. Koç, ateş ve ateşli silahlar, askerler, dürtüsel hareketler, kavga, dövüş, öfke, ani kararlar gibi Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi 19-25 Ağustos haftasını anlatırken ben böyle ezberden konuşmayı sevmiyorum. Genellikle harita üzerinden anlatmak bana çok daha kolay geliyor. Şöyle 19 Ağustos sabahı Merkür Güneş'ten önce güne başlıyor. Merkür'ün Güneş'ten önce başlaması aslında bu hafta bize bu Merkür'ün durumu gündemimizde olacak. Ne demek gündemimizde olacak? Öfkelenme, dil yaraları, konuşulanları anlamama, anlattığımızı zannedip karşı tarafın anlamamasından kaynaklı öfkelenmeler, yükselenin aslan olması, egonun ön planda olması, önce ben, benim dediğim olacak şeklinde olması, gündemin içerisinde olacağı gibi bu hafta Hesperit Merkür'den kaynaklı olarak vereceğiniz kararlarda eğer kendi ahlaki durum ve pozisyonlarınıza uygun olmayan kararlar almaktan kaçınmanızı tavsiye ederim. Bu tür kararlar alırsanız size geri dönüşü biraz sıkıntılı olacağını söyleyebilirim. Baktığımız zaman yükselende güne, yükselende aslanla başlıyoruz. Yani 5. ev konuları flört evimizdir. Ciddi ilişkilerin içerisine girmeyen ilişkilerden bahseder. Çocuk evidir, sanat ve sanatçı evidir, spor ve sporcu evidir. Finansal riskli yatırım dediğimiz borsa, kripto para, döviz gibi konuları gündeme alan bir evdir. Dolayısıyla gündemimizde bu konularla ilgili olayların olma ihtimali oldukça kuvvetli. Güneş de Arslan'da ve kendi evi 5. ev. Demek ki 5. ev vurgusu bu hafta oldukça fazla. Yorumları yaparken bunu aklımızdan çıkartmayalım. Karşılığında da dolunay 11. evde olacak. Demek ki 5. ev konularıyla 11. ev, hak, hukuk, adalet, özgürlük, arkadaş grupları, toplu halde buluştuğumuz alanlar, bundan astrolojide belediyeler, meclis, STK'lar, dernekler, bu tip konuları içerisine alan konular. Demek ki bu hafta gündemimizde 5. ev konularıyla bu söylediğim alanlarda bu konularla ilgili olayların konuşulması, öfke patlaması, belki isyan edilmesi, özgürlük ihtiyacından kaynaklı sıkıntıların yaşanabileceği bir haftadan bahsediyoruz. Zaten 2024 yılı özellikle ikinci yarısından itibaren sıkıntıları daha yoğun üzerimizde hissetmiş olduğumuz bir dönem ve bundan sonra da hissetmeye devam edeceğiz. Bu sıkıntıların içerisinde güzel şeyler olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bireysel haritalarımıza göre değişecek. Benim burada yaptığım genel yorum. Güne bu şekilde başlıyoruz. Baktığımız zaman 10. ev tam tepede Uranüs 27 derecede Algol'de. Sıkıntılı. Aynı zamanda Mars ve Jüpiter gene tepede. Mars her ne kadar Jüpiter'den uzaklaşan açıda olsa da gene 10. evde neredeyse uzaklaşan açıda bir kavuşum halinde. Uranüs'ün yöneticisi Venüs Başak'ta, hizmet ve çalışma evinde. Yarın 20 Ağustos'ta ikinci eve girecek. Demek ki ikinci evde finansal konular, ücretler, kazandığımız para bayağı sıkıntıda olduğumuz ve en çok konuştuğumuz konulardan biri olacak gibi görünüyor. Şimdi Satürn de 7. evde ilişkiler, ortaklıklar konusunda Ay Kova burcunda. Kova burcunun yöneticisi Satürn 7. evde ilişkiler, ortaklıklar konusunda sorumluluk almak ve üzerimizde baskı hissettiğimiz, artık duygusal patlamalara hazır olduğumuz bir alanda. Diğer alanı da neydi? Uranüs. Uranüs nerede? 10. evde Boğa'da. Bu da bize ilişkiler ve maddi konularda bu hafta sıkıntılı, buna kaynaklı özgürlük ihtiyacının artacağını gösteriyor. Şimdi biz buradan hemen Dolunay kısmına geçelim. Haftaya başlangıcımızdan bahsettik. Şimdi günümüz Dolunay anlatma günü değil ama 19 Ağustos akşam Ankara saatiyle 21.25'te bir dolunay olacak. Bu dolunay süper dolunay. Yani ayın dünyaya en yakın olduğu bir alanda gerçekleşecek. Bu da şunu gösteriyor ki ayın enerjisi oldukça yoğun olarak dünya üzerine etkisini gösterecek. Peki niye bu kadar önemli? Çünkü bu etkinin fazla olmasından kaynaklı neredeyse bir ay tutulması kadar enerjisi etkili olacak. Zaten dolunaylar 3 gün öncesinden kendisini hissetmeye başlar. Dolunay 11. evde oluyor. Neydi? Neyi temsil ediyor? Meclisteydi. Mecliste olaylar oldu. 11. ev neydi? Sosyal gruplar, olaylar, karşıt evi spor, sporda olaylar oldu. Efendim birçok yerde hayvanlarla ilgili, ücretlerle ilgili toplantılar, yani meydanlarda toplaşıp kendilerini ifade etme olayları gündeme geldi. Bu Dolunay'ın öncesinde olan olaylardı. Bundan sonraki olaylar, bu olayların daha ciddi pozisyonlara gelmesi, belki Satürn 12. evde kısıtlanmalara neden olabilecek bir pozisyonlara gelmesini de gösteriyor. Şimdi Dolunay Kova burcunda. Kova burcu hava elementi. Aynı zamanda sabit burçta ve iki tane yöneticisi var. Birisi Satürn, birisi Uranüs. Satürn 12. ev, kapalı alanlar dediğimiz kapalı alanlarda Dönen konular, konuşmalar, bilinmeyen alanlar, gizli alanlarımız dediğimiz alanların içerisinde Satürn. 29 derece Şahit da 12. evde. Neptün ve kendi evinde. Balık sıkıştırılmış bir burçta. Peki diğer kısım ne? Uranüs. Nerede? İkinci evde. Nerede? Alkolde. Baktığımız zaman karşıt enerjisi içerisinde Dolunay'ın Uranüs'le tam bir parti karesi olduğunu görüyoruz. Şimdi sabit burçların bu kadar vurgulu olarak haritada olması ve bu kadar güçlü bir dolunayın içerisinde tetiklenmesi ve göstergelerin sıkıntı göstergeler içerisinde olması, bu kadar sabit alanda Uranüs gibi zorlayıcı değiştirmek için bir alanda olduğunda bize yeraltı topraklar üzerindeki hareketliliği gösterir. Toprak sabit kalmak için zorlanıp Uranüs'ün iteklemesiyle toprakta sismik hareketler, yeraltı toprak kaymaları, göçüklerden kaynaklı olarak maden kazaları, volkan patlamaları gibi patlamaların olacağını bize gösterir. Aynı zamanda hava burcunda olması, hava elementi olması, uçak kazalarını, havadan gelecek olan kazaları nedir? Hortum, fırtına, yağmur, yangın. Çünkü Koç'ta, yükseleni Koç'ta, ateş elementinde yangın, efendime söyleyeyim uçaktan başımıza ateşli silahların düşmesi. Koç, ateş ve ateşli silahlar, askerler, dürtüsel hareketler, kavga, dövüş, öfke, ani kararlar gibi konuları ve ateş elementinde olması icabında kaynaklı olarak 11. ev mecliste alınacak bir kararla belki asker sevkiyatı, bilemiyorum. Karşıt evi 5. ev bahsettim. Arslan'ın evi, Güneş orada. Bu konularda Uranüs'ün aynı zamanda kare açı yapmasıyla kaynaklı bu 5. evde bayağı sıkıntı yaratacak hareketliliklerin olması çok gündemde. Baktığımız zaman Uranüs, Boğa ve Venüs 6. evde. Yanında Lilith var. Bu da ne demek? Çalışma ortamı konularında artık birikmiş öfkelerin maddi kaynaklı olarak patlayabileceği, belki iş arkadaşlar arasında kavga olabileceği, sağlık konularında manipülasyonların olması, sağlığı zorlaması, gündelik hayatın içerisinde sıkıntılara olabilmesi, hastaneler, ani hastanelere yatabilecek ateşli hastalıkların olması gibi konuları, karşıt 12. ev hastanede yatışları, kapalı alanlarda evde dinlenmeyi, istirahate çekilmeyi, belki iş hayatından çekilerek dinlenme ihtiyacının oluşması gibi konuları gündeme getirebilir. Şimdi genel olarak baktığımızda Mars ve Jüpiter 3. evde komşular ilişki dediğimiz alan. Yani Bundan haritaya pek girmek istemiyorum. Bireysel haritalara girmek istiyorum ama biraz komşularla ilgili mecliste bazı kararların alınacağını bize gösteriyor diyebilirim kısacası. Ben genelde bireysel konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi dolunay konusunda neler anlatabilirim ayrıca? Şunu anlatabilirim. Mesela dolunay enerjisi gerçekten idare edilmesi zor bir enerji. Bir yanda dişil enerji, bir yanda eril enerji. İçimizdeki duygularımızın erilleşmeye, daha kadınların daha eril davranmaya başlaması, erkeklerin daha pasif alana çekildiği bir zamanları gösterebilir. Bu dönemden kaynaklı olarak kadınların daha bir de ay yengeç hormonları idare eder. Dolunay olmasıyla hormonların tepe yapması, kadınların daha öfkeli, daha patlayıcı, daha ön planda rol alıcı durumlarda olma ihtimali kuvvetli. Buna kaynaklı olarak da kadınların bu geçtiğimiz 3 günden itibaren başlamış olma ihtimali kuvvetli. Uyku bozuklukları, ruhsal gelgitler, dengesizlikler, psikolojik rahatsızlıklar gibi bir konularla sıkıntı yaşadıkları ve birkaç gün daha bu konuyu yaşayacaklarını söyleyebilirim. Şimdi arkaik bilinçaltımızda ay günün ışığın en kuvvetli olduğu alandır. Geçmiş dönemlerde ışık, ateş, aydınlığın olmadığı, ampulün bulunmadığı dönemlerde ayı dolunaydan faydalanarak av ve avcılar avlanmaya çıkarlardı. Bu arkaik bilinçaltımız halen gündemde olduğu için daha çok kriminal olaylar dolunaylar zamanında olmakta. Bunda ve gökyüzünün enerjisi de çok güzel olmadığı için ben özellikle bayan arkadaşlarımızdan ve çocuklarımızı annelerden bu hafta özellikle hatta 3 hafta içerisinde karanlık, yalnız, geç vakitlerde dışarılarda olmayalım. Bilmediğimiz insanlarla ya da tehlike gelebileceğini düşünmüş insanlarla kapalı alanlarda bulunmayalım. Çocuklarımızı yalnız kimselere teslim etmeyelim. Yani mümkün olduğu kadar çocuklarımızı ve kendimizi koruma alanı içerisinde olmamızı, kendi öfke ve dürtülerimize de sahip olmamızı gerçekten bu dolunay süresi içerisinde sizlere önerebilirim. Şimdi dolunaydan bahsederken bu salı günü 20'sinde onu da bahsetmiştim. Tam 27 derecedeki bu apex'teki kavuşma Venüs'ün, Güneş'in bir gün sonrasında bizim 5. ev alanlarında oldukça sıkıntılı, özellikle maddi kaynaklı, finansal kaynaklı sıkıntılar yaşayacağımızı gündemde diye düşünüyorum. Bugün, bugün akşam ve yarın sismik olayların olma ihtimali kuvvetli. Finansal krizlerin olma ihtimali kuvvetli. Belki finansal olarak bizi zorlayacak ilave vergiler, kısıtlamalar gibi maddi kaynaklı zora sokacak olayların olma ihtimali kuvvetli. Çünkü Satürn 12. evde kapalı alanlar arkasında alınacak kararlarla belki maddi sıkıntıların içerisine girebilecek kararların çıkma ihtimali olabilir diye düşünüyorum ve buna bağlı manipülasyonlarla ayaklanma gibi konularda gündemde olabilir. Salı günü oldukça dikkat etmemiz gereken ve bu konularda öfkelenip ve dürtüsel hareket etmeden önce kendi şapkamızı önümüze çıkarıp bir düşünelim. Biz ne yaptık? Bugüne kadar hazır mı yedik? Yoksa bir şeyler için çaba mı harcadık? Kendimiz için, çocuklarımız için, eşimiz için, çevremiz için, doğa için, hayvanlar için ne yaptık? Bizim vicdanen birçok konuda içimiz rahat mı? İstiyoruz, öfkeleniyoruz ama doğru mu istiyoruz diye bir iç dünyamıza dönüp düşünmeli ve kararlar alırken kendi yaşam tarzımıza uygun kararlar almamızı, vicdanlı olmamızı, eşit ve özgürlükçü davranmamızı harekete geçmeden önce öneririm. Yani bence daha iyi olur alacağınız kararların daha doğru olması açısından. Şimdi çarşamba günü gündem uzaklaşan açının içerisine girdiği için aynı gündemler devam etse de artık bildiğimiz konular olduğu için çok fazla etkisi altında olmasa da manipülasyonun fazla olabileceği bir gün. Perşembe günü Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Başak Burçların doğum günleri kutlu olsun. Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte, Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte Başak Burcu'nu biliriz. Nedir Başak Burcu? Hijyen, titiz, düzen, intizam. Aynı zamanda sağlık, sağlık konuları, sağlıkçılar, iş hayatı, çalışma hayatı, çalışma arkadaşlarımız. Aynı zamanda gündelik hayat rutinimiz. Bütün bu konuların artık gündeme geleceği ve Dolunay'da anlattığımız konuların bu konular üzerinden gelişmeye başlayacağını söyleyebilirim. Tabii bu arada 6. eve sağlık ve sağlık konuları dediğimiz için Başakların sağlık konularına dikkat etmeleri, hastaneye giriş ve çıkışları gündelik ayakta olabileceği gibi yataklı bir şekilde belki hastanede ebeveynlerine bakmak, belki kendileri yatmak zorunda kalabilirler. Şimdi Cuma günü artık daha gene bir rahatlama pozisyonuna giriyoruz hafta sonuna girmekle birlikte. Hafta sonu da rahat, daha rolantide geçebilecek bir süreç diyelim. Yani bir hafta içerisinde yoğun çalışmanın sonucunda artık yorgun olup biraz öfkemizi ve dürtümüzü dinlenmeye çekme zamanı geldi diye düşünüyorum. Evet, şimdi koçları, yükselen koç ve koçlar 11. evden alacaklar. Dolunayla anlattığım bütün konular zaten Koç burcunu ilgilendiren konulardı. Tekrar anlatmaya gerek yok. Boğalar 10. evden alacaklar. Onlar için kariyerleri, kariyerle ilgili konuları, belki beklediği kariyerle ilgili konuların gündeme gelmemesi, belki otorite konumundaki kişiler ya da büyük babalar gibi konularda zorlanmalar, gündemde olabilir 10. ev kariyer noktasında. Karşıt evi 4. ev olduğu için belki aile konuları, ailevi konular, belki gayrimenkul konuları, güvenlik ihtiyacı konusunda da bir sıkıntılar, hatta ebeveynleriyle ilgili konular, hatta eşlerin ebeveynleriyle ilgili konular gündemlerinde olabilir. İkizler 9. evden alacaklar. 9. evden almaları şunu gösteriyor ki İkizler Burcu artık uzaklaşmak istiyor. Yani 9. ev neydi? Üniversiteler, mahkemeler, efendime söyleyeyim radikal düşünceler, din konuları, yurt dışı seyahatler, yurt dışı ticaret, yurt dışındaki arkadaşlar ya da yabancı insanlar, uzaklar, illa yabancı olması değil. Bu konularda belki yurt dışına gitmek isteyeceksiniz, vize alamayacaksınız. Belki vizeniz var, gitmek isteyeceksiniz, havaalanında uçaklar kalkmayacak. Yani sizin 9. ev konularında yurt dışına gidecekseniz, yurt dışı ile ilgili ticaret yapıyorsanız bazı, bazı sıkıntılar, üniversiteyle ilgili, eğer üniversiteyle ilgili bir kayıt ya da konularınız varsa üniversiteyle ilgili sorunlarınız olabilir. Aynı zamanda kendi inanç ve düşüncelerinizle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Belki haksızlığa uğrayıp hak, hukuk, adalet mücadelesi yapabilirsiniz. Karşıt ev 3. ev olduğu için ticaret alanı, eğitim alanı, yakın çevreniz, arkadaşlarınız, kuzenleriniz, komşularınız, bunlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, yengeçlere geldiğimizde yengeçler 8. ev, yani başkalarından gelen para alanında sıkıntı yaşayacaklar. Belki aldıkları borçları var, ödemekte zorlanacaklar. Belki kredi almak isteyecekler, alamayacaklar. Bekledikleri miras gecikmeli gelebilir. Bekledikleri zam vesaire, verdikleri borcu alamayabilirler. Bütün konuları bu konuya bağlı olarak ikinci ev konularında kendi gelirleriyle ilgili aynı sıkıntılar yaşama ihtimalleri kuvvetli. Yengeçlerden sonra aslanlar 7. ev ilişkiler evinden alacaklar ki 7. evde aslanın egosu, gücü, ateş elementinde olması, valla 5. ev ilişkiler evi, evlilik evimiz, iş ve ortaklık evimiz, avukatlar, aracılar. Dikkatli olalım. İlişkilerimizde egolarımızı ve sözlerimize dikkat edelim. Birikmiş, geçmişten kaynaklı birikmiş duygularımızın patlama noktasına gelip mahkemelere gitme olayımızın kuvvetli olacağı, belki iş ortaklıklarının bozulabileceği, belki bozmak için kararlar alınabilecekleri bir dönemin içerisinde olacaklar. Çünkü karşıt evi kendi fiziksel alanları ve sağlık alanlarını gösteriyor. Demek ki bu olaydan en çok kişilerin kendilerinin etkileneceği ya kendilerinden kaynaklı bu olayların içerisinde olma ihtimali aslanların kuvvetli. Başaklar zaten kendi evinde geçirecekler 6. evden dolunayı. Biraz önce bahsetmiştim 11 ve 6. ev konuları. Siz bunun 6. ev kısmında yoğunluklu olarak yaşayacaksınız. Teraziler, siz 5. evden alacaksınız.
İlk başlangıçta 11-5 olarak anlattım. Bu sefer tersi olarak düşünün. 5. ev konuları sizin gündeminizde olurken karşıdaki sosyal gruplar, arkadaşlar gibi konuları da içerisine alan bir pozisyonda olacaksınız. Akrepler, siz 4. ev konusunda alacaksınız. Yani sizin gündeminiz, aileniz, anne babanız, efendime söyleyeyim belki mülk konuları, taşınma ya da alma konuları gündeminizde olacak. Tabii anne babanız derken eşinizin anne ve babası da olabilir. Karşıt eviniz 10. ev. Bu konular gündeminizde olurken karşıt ev 10. ev kariyer ve otorite konumlarındaki kişilerle çatışma yaşayabilir ya da onlardan istediğiniz desteği bulamayabilirsiniz. Yaylar, siz 3. ev konularında alacaksınız. Yakın çevre konuları, arkadaş, liseye kadar olan eğitimler, işte çocuklarınızla ilgili konular olabilir liseye kadar eğitimler derken. Çünkü 5. ev biliyorsunuz hafta başında gündemdeydi. Ticaret, e-ticaret, trafik, bakın evet yaylar, trafikte dikkatli olalım. Artık sizler de bu konularda sıkıntı yaşarken bir yerlere kaçmak ihtiyacı, uzaklara gitmek ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ya da 9. ev konularıyla ilgili karşıt evinize kaçarak 9. evdeki konuları biraz önce ikizlere anlatım tersini yaşayabilirsiniz. Oğlaklar, siz ikinci evde yani kendi gelirlerinizle ilgili konularda yaşayacaksınız. Kendi evinizdeki, kendi gelirlerinizle ilgili konuları yaşamak sebebiniz belki var, zaten geliyor, kredi çekerim, borç, oradan borç almış, borç alırım, efendime söyleyeyim borcu vardı o parayı alırım şeklinde düşünerek kendi gelirlerinizin dışında harcamalar yaptıysanız bundan kaynaklı sıkıntıların içerisine girebilirsiniz. Ya da istediğiniz borcu alamayabilir, bankadan kredi alamayabilir ya da beklediğiniz para gelmediği için maddi sıkıntıların içerisinde olabilirsiniz. Kovalar, siz direkt olarak birinci yani kendi evinizden alıyorsunuz. Dolunay etkisinin hepsini bireysel olarak kendi fiziksel beden ve sağlığınızla ilgili ve kendi kararlarınızla ilgili gündem yaşayacaksınız. Kendi kararlarınızdan kaynaklı sorunlar ya da çözümlere ulaşacaksınız. Karşıt eviniz 7. ev olduğuna göre sizin konunuz ilişkiler, iş ortaklıkları, aracılar, mahkeme ya da avukatlara danışma konuları olabilir. Balıklar 12. ev kendi evlerinden alacaklar. Zaten alışık oldukları bir alan, spiritüel alan. Belki spiritüel alanlarda daha çok düşünüp enerjilerini, ilhamlarını kullanarak yaratıcı fikirleri, yeni yaratıcı fikirleri gündeme getirebilirler. Bu daha çok izole olmak, evde kapanmak, bunları yerine getirmek ya da gelecekle ilgili fikirlerini ortaya çıkarabilmek için bir müddet sakin kalıp düşünmek ihtiyacı alabilirler. Belki yurt dışına yerleşmek fikri kendilerine gerçekleşebilir. Özellikle Sağlıkçıysa ve sağlıkta çalışan bir kişiyseniz yurt dışına gitme fikirleriniz ya da vardıysa bunu gerçekleştirme olasılığınız kuvvetli. Bu arada balıklar yatalak hastaya bakmak durumunda olabilirler. Sağlıklarıyla ilgili 6. ev çalışma, iş hayatı, gündelik hayatın zorluklarından bunalıp kapanmak isteyebilirler. Ya da iş hayatında yaşadığı zorluklardan dolayı evime çekileyim, biraz istirahat edeyim ya da emekli olayım gibi fikirlere kapılabilirler ve bunları yapmak isteyebilirler. Benim genel olarak bu hafta için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki görüşmemizde bu paylaşım yapan, yorum yapan arkadaşlarımızın içerisinde belki onların bu arada doğum saatlerini biliyorlarsa, net biliyorsa saatlerini yazabilirler. Bilmiyorlarsa genel anlamda doğum yeri ve doğum tarihini verirlerse onların haritasındaki gezegen ve gezegen yerleşimleri konusunda bir üç kişiyle bunu paylaşabilirim. Bu bir sürpriz olsun. Şimdi benim anlattıklarımdan beğendiyseniz, mutlu olduysanız beğenmenizi, abone olmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi, yorumlarda bulunmanızı sizlerden, yani daha doğrusu yaparsanız beni mutlu edersiniz. Çünkü sizler bana destek olacaksınız ki ben size daha çok faydalanıp daha çok şey anlatabileyim. Evet, Pervin Erdal'la Astro Kılavuz Astroloji YouTube kanalıma geldiğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler herkese.